Merhaba arkadaşlar. Ee, yine Dragon Nest'te karşınızdayız. Ee, yanımda aynen.
Evet, yirmi dört level olduk.
Yanımda Beran'la diğer var yine. Ya biz hikayeyi oynuyorduk zaten. Bize yirmi dört level ol gel dedi bu abi. Ha Hubbard mıdır nedir? Aynen.
Bir önceki bölümden zaten biliyorsunuz.
Aynen. İşte biz de olduk. Sonra baktık yirmi dört level'da güzel setler var.
Dedik niye almayalım?
Aynen. <laughs> Biraz ticaret <laughs> Biraz ticaret falan yaptık.
<laughs>
Ee, işte aldık. Şimdi görüyorsunuz şu şu şahıs niye kız?
Neden olmasın?
Ha doğru.
Doğru doğru.
Öyle de diyebilirsiniz.
Ha, aynen. Daha önceden savaştı tabii.
Çünkü aynen diğer kararını değiştirdi.
Aynen.
Ee, aynen.
Benim yançeri okçuydu. Dedim bu daha güzel.
Okçudan evet daha çok zevk aldığını söyledi. Yani bizim için önemli olan şey zaten zevk almak. Böyle mal mal takılmak değil.
Aynen. Sonuçta birbirimizin birbirimizle kapışmıyoruz. <laughs>
Aynen. Yani kapışıyoruz da. <laughs>
Yani öyle kapışmalar değil.
Aynen. Ar- arenaya falan gidiyoruz.
Ben sana noob diyorum. Sen de bana abi prosun diyorsun.
Aynen.
Yani bu kadar.
İşte şimdi bu itemleri falan aldık.
Ya
Görüyorsunuz böyle hayvanımsı ama artı yok hepsinde işte gördüğünüz gibi.
yirmi dört setleri set bende var yalnız, hatırlatırım.
Bakarsınız. Ah bu farklı. Aynen. Bu hayvan para.
Bende üç tanesinde eksik, o da
Benim de
abi bok gibi karışıyor dedikleriniz.
benim param da bitti.
bir şey olmaz.
<laughs> Aynen.
Eldiven, sadak, bir
Neyse.
If you've got time to idle there, why not help me out in
de şey eksik bende. Saç bandı.
Şşş beyler görev verin.
repairing the airship?
Tamam.
Neyse hadi görev verelim.
Uh, that should hold her for a while.
Aynen. Ben verdim kanka.
Gelin şimdi burada bununla konuşun.
Ne diyor?
Welcome to the Nautilus.
Bilmiyorum.
Annene ile konuş.
It has been days since
Şimdi biniyoruz gemiye.
Ben,
Bir sinematik girdi bende. Oo mate mate mate.
Farewell.
bana niye girmedi?
Partideyken giremezsin dedi. Ayrılıyorum arkadaşlar.
Partiden çıkın çünkü. Buradan sonra tabii diyeceksin böyle.
Welcome to the Nautilus. It has been days since I last.
Hemen şimdi spoiler vereceğim size.
Ben de hayır'a tıkladım. Full düz gidiyordum.
Uçtu lan gemi. Düşmedi bu sefer.
Neyse ben de gittim.
Tamam izliyoruz spoiler'ı.
Vay.
Spoiler'ı. Aman tanrım.
<laughs>
Spoiler. Tipe bak. Abi biz bunu daha önce izlemedik. Kırılıyor filan.
<laughs> Hayır hayır bu, bu o değildi.
Aynen bu uçuyor kanka başarılı bir şekilde.
Ha. Şükür. Bir öncekinde fail etmiştik. Gerizekalı hiçbir şeyi de yapamıyor.
Aynen. Oo şehrin üzerinden gidiyoruz.
O beyler beyler yeni şehir. Of yeah.
Açılıyor mu?
Aynen Aziz Sığınağı.
Emin misin?
Aynen aynen. Berk.
Evet.
Neverwinter'daki şehir sistemine çok benziyor.
Oo.
Aynen.
Ama orada biraz daha iyiydi sanki ya.
Şimdi e biz buna bindik mi abi?
Evet. Bir şekilde binmişiz.
Hmm, vay.
Aynen. Orada duruyordu zaten.
Uuu.
Şehir güzel abi, şu anda şehri göster.
Bu arada yeni skill'ler falan da açıldı. Onları da görürsünüz zaten.
Evet, gösterici olmalı zaten.
Bu arada ben keskin nişancıyım. Onu da söyleyeyim. Akrobat değilim yani.
Aynen.
Aynı.
Vay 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 beyler.
Güzelmiş ha şehir.
Aynen.
Abi mikrofona üflüyorsun Berk.
Bayağı güzel. Aynen abi.
Tamam pardon.
Üfleme şu mikrofonu.
Sövecekler. Ben olsam ben de söverim.
<laughs> Aynen abi.
Beyler şey, e, gemiden indiğinizde bana haber verin.
Yalnız gemi ışınlandı bende.
Ben indim, burada bireysel görevler var, onu yapacağız.
Ben de indim. Hmm. Tamam, Argenta ile konuşuyorum ben.
Aynen, ben de konuşuyorum.
Ben daha inmedim.
Çok güzel olmuş bence burası.
Evet, ben de indim.
Bu arada bu Argenta ejderha.
Oo. Argenta.
Berhan çok teşekkür ederiz. Bence burası O P olmuş.
Oo.
Subway Clark'la konuş.
Çok güzel yer lan. Manyak
Değil mi?
Aynen.
yapmışlar.
Oo, Aziz.
Oğlum oyun iyice sardı.
Aynen, hoş.
Birden düşüyorum sandım lan şu köprü.
Ama abi ya bu görevler sürekli şu kale var ya, oraya sürekli gideceğiz böyle, bayağı bizi yürütecek.
Kale.
Gıcık işler.
Ah, ışınlanma. Bu arada ilk bölümlerde mal gibi ışınlanma falan kullanmıyorduk. Sövmüş olabilirsiniz, özür dileriz.
Aynen.
Oğlum.
Abi mikrofonu üflüyorsun Berk bak.
Abi.
Tamam tamam.
Kusma şu mikrofona ya.
Vay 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 vay.
Özür dilerim.
Beyler ben C H üçe geçiyorum. Berk de yanımda.
Aynen buradayım.
Ee,
Ben de gelirim.
Parti at kanka.
Bu arada kostümleri çıkalım ya.
kanal seç.
Biz setleri göstermek için kostümleri çıkarmıştık.
Vay. C H beş yok yalnız, ilginç olan.
Vay.
What the fuck?
Şehir. Oo, bu şehir bende kasıyor. Ne, ne kadar da güzel.
<laughs> Tamam.
Yok lan.
Parti atsaydın ya abi bana.
C üçtesiniz değil mi? Oğlum bu ne lan?
Evet.
C birde kimse yok burada.
Berk.
Evet.
C H üçe geç.
Tamam.
Kanal seç. Yalnız C beş yok. Aynen, bunu birisi söylemişti.
Aynen. Az önce demiştim.
Neredesiniz?
Ağacın üzerinde.
Doğduğumuz yerdeyiz. Aynen. Berk bekle grup.
Ben çıkamasam da.
Bekle dur. Dur yerinde dur. Why do you do this?
Buranın müziği biraz böyle otantik hani. O.
Otantik why.
Öyle değil mi?
Ben müziğini kapattım.
<laughs> Aynen.
Relaxlatıcı falan.
Dur dur dur.
Diğer sen duyuyor musun buranın müziğini?
Diyar bir durur musun?
Duruyorum zaten.
Hadi gidiyoruz.
Dur lan kostümleri takayım.
Sorenne. What?
Yalnız güzel müzikmiş.
Oha çok zevkli bir müziği var.
Sevdim.
Yılbaşı müziği gibi. Aynen yılbaşı müziği zaten.
Berk.
Zaten yıl... Abi yapma ya. Of.
Berk.
Heh.
İnanır mısın şu anda o yılbaşı remixini dinliyorum.
Vay. Tam sessiz olun biraz.
Oğlum ne oluyor lan? Işınlanıyorsun Berk.
Hayır.
Işınlanmıyorum kanka ben.
Abi öyle oluyor işte. Ya ışınlanmıyorum diyor bir de ya.
Ke- <laughs>
Görüyorum oğlum seni.
Ama ben göremiyorum ışın.
Tamam.
Abi her dungeon'da bu konuyu konuşuyoruz.
Kendi kendimde ışınlanmıyorum kanka.
Oo. E, Sorenne. Şimdi bizi kesin bu bizi geri ışınlar. Görev.
Sorenli vay.
Aa, ışınlamadı lan. Oo beyler otuz bir metre gidişata.
Kraliyet Kalesi. Ya oğlum.
Ah yapma ya.
Niye?
Abi her, her otuz biri
Böyle şeyler yapma.
Neden?
algılıyor adam ya.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Tabii ki.
Abi biz ne yapıyoruz? Aa, atlanıyor lan.
<laughs>
Oo çok iyi lan.
Oo çok iyi lan.
Aa! Keşke bir de skill basabilsek.
Müzik çok hoşmuş.
Aynen.
Missus Veba gitmiş direkt. Adını da Veba koydu. Yani oyunlardaki klasik ismi.
W ile. <laughs>
Her oyunda bulabilirsiniz onu bu şekilde. <laughs>
Yani pandalı bir şey varsa o çarda yüzde seksen benimdir.
Aynen. Beran. Nu
Seninki de Zaxelon muydu lan? <laughs> Neydi?
Zakseron ne lan?
<laughs> İçi, içinde nu...
<laughs> Yok o diğer arkadaşımız lan. Skrillalian neydi lan?
Aynen.
Oo beyler beyler sinematik.
Skrillalian. Aynen Skrillalian.
Evet. Aha, soru işareti var adamın üzerinde hala. <laughs> Ünlenmiş pardon.
O ne lan öyle?
<laughs> Velet beyler gelin indirek. Aa skill atabiliyoruz.
<laughs> Aynen.
Çok iyi.
Maalesef benim öyle sizin gibi hızlı skill'lerim yok.
Up.
Abi geçmişiz zaten.
Oo bir dakika.
Fuck.
Aynen. Ben gördüm adam olun falan. Ha Velet'le konuşacağız. Ha yok. Kim?
Partideyken bu görevde.
Ne oluyor lan?
Bunu bize neden yapıyorsun?
Of abi aynen ya.
Sikeceğim.
Abi
Ayrıl.
Aa partideyken.
Abi.
abi.
Fuck.
Ne oldu?
Abi böyle bir şey var mı ya?
Ben niye ışınlandım?
Hepimiz ışınlandık oğlum.
Of.
Niye?
<laughs>
Niye rage geçirelim?
Ben daha gö- görevi vermedim.
Partiden çıkmanı istiyor. Partiden çıkınca da abi orası savaş yeri.
Ah, yapma ya.
Neredeyim?
Abi çok saçma ya.
Kraliyet. Aa hepimiz buluştuk abi. Mantığı ne şimdi bunun?
<laughs> Çok saçma. Ben yine içeri giriyorum.
Ben daha doğmadım abi.
Berk. Neden içeri girdin mal herif?
Çünkü, çünkü görev vermedik ki.
P T ile gireceğiz.
Pa- partiyle giremezsin demedim abi.
P T ile gireceğiz. Denemedik. Oğlum gittiler ya.
Ha, denedik ya oğlum.
Partiyle yapamazsın dedi ya.
Partiyle girmeyeceksiniz. Tek gireceksiniz abi.
Evet.
Tekrar mı?
Ne?
Boşuna mı çıktık oğlum partiden?
Evet.
Beran mantığını
Kanka mantığıma laf yok. Abi geçemiyorum sinematiği. Of.
<laughs> adam parçalıyor.
You have something to report?
Abi ya bu ne? Cidden velet bu.
I heard the bad news. The Prophet has been taken away, right?
Ben şimdi onun bir oklayayım.
Beyler bu filmde farklı yalnız.
Good nerve.
Bu kralsa eğer.
Abi bir de ben şey diyeceğim ya.
The Black Knight shot down the Nautilus.
Bize katılım isteğiniz oluyor. Çok çok teşekkür ederiz de.
General!
Sonra biz size ulaşmaya çalışıyoruz. Siz bize niye cevap vermiyorsunuz?
Your Majesty, General Douglas is now at
<laughs>
Cevap verin katılmak istiyorsanız.
Black Mountain, eliminating monsters with his troops.
<laughs> Bizi trollüyorlar ya.
Söyleyin yani.
Yes, uh, I remember. Uh, tell him to hurry back.
Abi bu minik şey ne lan?
Tisk, tisk.
Ben çözemedim hala.
How can our young king be so anxious?
Velet kanka o.
Beyler spoiler vereyim mi?
It is simply intolerable.
Hayır.
Hayır ya.
Tamam.
I cannot let it slip. Something must
Dük.
Bu Alman ha.
be done.
Şu an gördüğüm benim Arma
Dük.
We must defeat the Black Knight
Almandır evet bu.
Aynen aynen dük.
and find the Prophet.
Oha bu ne lan?
<laughs> Abi ya.
Ne bu?
<laughs> Kral mı lan bu?
Shall we deploy our best soldiers, Your Highness?
Aynen.
Bu dük neyin havasında bir...
Uncle, I a good point.
Abi şimdi neden böyle yaratıklar saldırıyor falan anladık abi. Bu nasıl kral?
Abi tabii
<laughs>
But General Douglas says he, he can't spare any more troops.
bu tipi ben de görsem ben de saldırırım abi.
Büyük ihtimal kralı görmemişlerdir kanka.
<laughs> Kralı görseler
Is there anyone else we could send?
<laughs> O zaman kaçarlar abi.
Excuse me,
on...
Abi bu gözlere bak ya.
I think you're missing something.
What the fuck?
Templar Knights are always blabbering nonsense about being righteous
<laughs> Bir kere oğlum burnuna laf yok.
<laughs>
protectors.
Abi kunduralar.
Ayaklar zaten ayaklar zaten
Let's send them.
Kunduralar abi ya. Of.
kundura.
Bu kadın güzel güldü.
Now, now, Lady Kayleen,
Abi bu
<laughs>
wouldn't this be the perfect opportunity for
adamın da gözü açılmıyor.
Yalnız bu
you to show the
<laughs> Çok mutlu.
kadın o.
O Lady güzelmiş.
true power of your magic?
Aynen.
<laughs>
Yalnız lady.
Wouldn't Your Highness feel so much safer
<laughs>
<laughs> Abi bildiğin lady.
knowing that the sorceress is by his side protecting him?
Aynen. Lady Kaylin.
Lan gülme sen gülme abi ya.
Ha! You are right to
Aynen. Ha.
Abi şu herif de saçını atıyor, uyuz oldum.
compliment our prowess. We are indeed.
Aynen.
<laughs> Siz benden biraz daha geridesiniz
O saçını okumla keseceğim
Do not leave my girls under the
sinematikte.
görecek.
charge of your negligence, General Frogface.
Kurban ne? Ne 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 diyor lan bu
I cherish these girls.
<laughs>
şeyi kusuyor, öfke kusuyor.
Now, do we have a plan? Or even an inkling of what the Black Knight is up to?
Biz çok maharetliyiz.
Acaba elindeki şeyi ne yapacak?
But I won't take the word of a useless
Kanka o.
<laughs>
adventurer in
<laughs> Aynen abi.
Why do you do this?
Abi.
Merak ettim abi.
Oh my, oh my, oh my. Are you saying the convent refuses to aid the king?
Abi bu nasıl bir şey ya? Oh my oh my oh my.
Oh.
I'm
Biz daha
Siz de,
saying your bishop
oralarda değiliz.
siz de
cannot be
Evet.
duyacaksınız şimdi.
trusted.
Benim sesim kapalı za. Oyunun sesi kapalı daha doğrusu.
If he were in command, he would be more than willing to pursue the Black Knight. But for a royal
Hadi lady ya.
Tamam. Ş-
sorceress to obey a general or a bishop, it would be
Abi,
Oh my oh my oh my.
a disgrace to the entire convent.
<laughs>
No, no, no,
abi yok geçilmiyor.
Yok.
don't fight.
Ne?
Of.
Please.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu bölümde büyük ihtimal şey yapamayacağız ha.
Lady Kayleen, I'm
Dungeon yapamayacağız. Kusura bakmayın.
Game, why do you do this?
sympathetic to your motion.
Boş ver, yapmaya gerek yok zaten.
My
Aynen tamam.
Bayağı zaman geçiyor, geçecek çünkü.
Templar Knights have failed you.
Abi yok, bütün klavyeyi elden geçirdim.
<laughs>
Nevertheless, I will bear this burden.
Olmuyor.
Bak ya haç işareti var bir de.
Lütfen kavga etmeyin.
Bir de Türkiye serverı haç işaretini kaldırsalardı
Monitoring
Abi bu
bari.
Calderock Village.
erkekmiş. Kral diyor.
With absence from the providing help
Tamam.
O nasıl bir erkek lan?
to have the
Sen
Sen daha psikopası görmedin.
to be
Gördün mü diğer?
Abi bu bu ne, ben bundan
What the fuck?
Domuz ya o bence.
Huh, such a pretty web you weave, Bishop.
Domuzlu insan ya da domuzun içine insan sokmuşlar.
I am too smart to
<laughs>
Oo.
believe a word of it.
Öyle
Teknolojiye bak.
And I will not lead the
görünüyordu.
ya da domuz, aynen domuzun içine aynen.
sorceress personally. He would receive no aid from the convent.
My, my. And so we reach an impasse.
<laughs> My my diye ya.
Ya ben bu yazıları okumuyorum ya.
Aslında yani uzaktan bakarsan yakışıklı, fena değil.
Convent refuses to help.
He.
Your Highness, let us adjourn for
Ben bu yazıları okumuyorum. Üşendim.
Ben okuyorum.
Videoda okurum.
the day and give this matter further consideration.
<laughs>
Tanıyalım yazmışlar bir de.
Yes, uh, the Duke is correct.
Ha.
Abi çok bir şey biliyormuş gibi Dük haklı diyor ya.
Everyone, cool your head and
Abi dük.
Abi yine <laughs> of
reconsider.
Bu çok küçük cidden, bu ne ya?
kafayı yiyeceğim.
Bence biz bunu döveceğiz abi ara.
<laughs>
Valla.
Umarım.
Yani bu çok pislik bile.
Oo.
Oo.
Abi bu kraliçe değil mi? Ne kralı ya? Ben hala cinsiyetinden şüpheleniyorum.
Ne yapmam lazım şu an benim?
Oh sonunda bitti.
Bir saniye, şimdi ne yapacağız?
Geri gideceğiz.
Hayır.
Oh be, bitti.
Geri gitmiyoruz.
Geri gidiyoruz abi.
Geri gitmiyoruz.
Ha yok, geri gitmiyoruz bir dakika.
<laughs> Herkes bana.
Ok işareti tam buraya gösteriyor.
<laughs> Evet, tam şurayı.
Burada bir portal var.
Evet, portala mı girsek?
Aynen aynen Aziz sınığı.
Ne portal?
Aynen portala gireceksin.
Ha aynen oradaymış.
Niye orayı göstermemişler ki o zaman ya?
Sonunda ölüyorum.
<sighs> Pardon. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Bilerek olmadı.
Ne yaptın sen bakayım?
Beyler beyler durun. Of sonunda ya.
Abi yapma, yeniden giriyoruz.
Of.
Yanlış yaptık. Yanlış bir yere girdik büyük ihtimalle.
Hayır hayır hayır. Bak bana bak bak bak. Şşş.
Bak bana bana bak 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 bana bana bak bak.
Soylar Aziz Sığınağı Kraliyet Kale. Bu nasıl bir cümle anasını satayım?
<laughs>
Ana görev. Abi beyler psikoposla konuşacakmışız ya.
Psikopos kim?
Hani o domuz adam vardı ya. Onunla.
I am worried about Rose.
Aynen ya.
Bas siktir. I'm well.
<laughs> Senin hani sesin kapalıydı lan.
Duyacaksın. Bana harbiden sesi açıldı oyunun var ya.
<laughs> Oha.
Oha.
Nasıl oldu lan o?
What the fuck.
Ben senin yerinde olsam korkardım ha.
Battle will be tough.
Ya bu ne korkacağım.
Aynen abi.
Bu bilgisayarın sağı solu belli olmuyor.
Ka- kalenin içi hafif kasıyor, çok iğrenç.
Za. Low'sunuz. Abi bir de düşükte oynuyorsunuz ya.
Bilgisayarlarımız
Evet.
Evet.
çok fakiriz ya. Of. Evet, vid- videoyu da bitirmemiz lazım artık. Bize ş- şey
Hadi ya.
Ne kadar oldu?
ne kadar oldu? yirmi dakikaya yaklaşıyor sanırım.
O.
Bu ne lan? Hiçbir şey yapamadım.
Hemen o zaman şey kapıda şey yapalım.
yirmi dakika değil ya, on beş dakikayı mı?
Dur dur Berk.
Öyle bir şey.
Tamam kapıya gelin.
Bir dakika. Ee, kanal ayarları. Tam üçteymişiz zaten. Atmamış C H. Parti. Diğer okun gösterdiği yere gel kanka.
Hı.
Bam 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 ba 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 bam.
Oraya gidiyoruz.
Geliyorum.
Bam bam bara bara bam.
Oha yüz on beş mi?
Ba bam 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 bam.
Yuh.
Happy New Year.
Abi yapma yapma ya. Of.
Fuck you.
<laughs>
Yeni yılda yeni yıldan soğudum var ya.
Niye lan? Oo, buradaki müzik daha güzel.
Bence.
Oo.
O kim lan?
Oo.
Oo.
Çok şekilmiş lan.
Çekilsin hacı. Geçit büyücüsü vay.
Vay vay.
Teleportlandırıcı. Her neyse kapıda bekliyoruz diğer.
Bam.
Teleportlandırıcı.
O gelmiş bile. Durun durun. Diğer girme.
Bir dakika parti parti. Doğru.
Geri gel.
Neyse abi, videoyu bitirelim bence.
Hadi.
Tamam.
Bir dakika burası dungeon mı?
Hayır gir. Girin beyler.
Tamam, girelim.
Girelim bir bakalım ne varmış.
Merak ettim ben.
<laughs> Bence orada ortam var ha. Oo.
Oo.
Oo. Güzel ortam.
Dungeon, Dungeon mıydı bu şimdi?
Dincan.
Yok, dungeon değil kanka. Dungeonlar kırmızı olmuyor mu?
Ha yok lan, doğru.
Aynen.
Oğlum Dungeon'da şey seçiyoruz lan. Neyse tamam.
Neyse. Tamam.
Anladınız siz. <laughs>
Birinizinki yük... <laughs> Tamam.
Oh yeah.
Tamam. Yeni skill'leri de gösterelim, öyle bitirelim.
Ha aynen aynen. Daha gitmeyelim.
Evet.
Tamam. Ben ben göstereyim mi?
Şimdi Berk başlasın.
Evet. Şimdi böyle şey çıktı. Bir yumruk çıktı. Bir de gördüğünüz şey böyle çekiliyor, vuruyor. İyi vuruyor. Ben sevdim. Bir de bomba çıktı. Yani böyle atabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
Bayağı iyi bir şey. Çok işe yarıyor yani.
Pat. Aynen. Bayağı işe yarıyor. Şimdi sizi çekeceğim.
Yani V S atarken. <laughs> Şimdi Berhan sen yap.
Çek.
Benimki biraz daha şey sürecek. Keskin nişancıyı hiç görmedim.
Benim ne var? Bir tane buff var.
Ha, bu.
Çevikliği on iki arttırıyor.
Aynen o, o buff bana da geldi aynısı.
on iki arttırıyor. Ondan sonra bu var.
Aynısı değil gerçi ama.
Bunu görmüş müydünüz bilmiyorum.
Adamı çekiyor.
Görmediler.
Ve sonra bir de bu var. Bu da stun atıyor.
Abi tanıt ne yapıyor?
Ne dediğim anası.
O havalı bence. Aa, ben bir şey göstermeyi unuttum.
Şimdi e, tamam
Neyse gösteririm. Evet.
Ben gidiyorum.
ben göstereyim. Keskin nişancıyı hiç görmediğiniz için, yani görmüşsünüzdür. Ben baştan beri olmadığım için gösteriyorum başından beri.
Bütün skill'leri at.
Evet.
Ee, bu var. Şöyle bir şey. Yere değince dağılıyor böyle ikiye falan.
Aynen.
Ee, bu var.
Bayağı hızlı böyle.
Evet. Çok yavaş atıyor ama koydu mu iyi koyuyor. Bu var. Bunu çok sevdim. Bayağı güzel bir şey.
Etrafına dönüyor, atıyor falan.
Ee, bu debuff. Yani bayağı işinize yarar. Kullanın. Bu da normal buff. Çeviklik artı dokuz. Zeka artı dokuz veriyor. Sonra yeni gelen yirmi dört level'da gelen e, bu stun atıyor.
Bitmedi mi lan?
Bu da manyak bir şey böyle. Bayağı iyi.
<laughs>
Bu da sevdim. Aynen bu kadar.
Tamam, ben de diğerini göstereyim.
Ha bir de bir tane daha var. Neyse sen göster.
Heh, tamam. Ee, şurada yedide gördüğünüz gülen bir şey var. O da böyle mesela sizi birisi size saldırmaya çalıştığında falan böyle dalga yapıyor.
Adoket.
Oo, bu ne lan?
İşte karşıdakinin özelliklerini düşürüyor ve siz e, itiyor hani böyle, nasıl anlatayım?
Ben tamam neyse.
Yeterli.
Ben diğer skill'i göstereyim. Son skill.
<laughs> Tamam, göster.
Da
Oo.
Aynen.
böyle manyak bir şey.
Böyle havaya zıplıyor, çat çat çat.
Bayağı işe yarıyor yani.
Aynen.
Dodge'layabiliyorsunuz diğer skill'leri bunun sayesinde.
Evet, harika.
Bayağı güzel. Neyse. Nereye gidiyorsun Berk?
Şimdi ben bir yere gitmiyorum.
Ne oluyor lan?
Bitireceğiz işte, oyunu bitireceğiz.
Ne?
Ne?
Videoyu bitireceğiz.
Hayır ışınlandın.
Ha.
Neyse tamam ben görmedim sayıyorum. Evet.
<laughs>
Burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. <laughs>